Bazı insanlar neden diğerlerinden daha fazla yorulur, daha çok düşünür, daha az güvenir, daha zor bağ kurar? Schopenhauer buna çok net bir cevap verir. Zeka insana huzur değil, yük getirir. Çünkü ne kadar çok fark edersen, o kadar çok uzaklaşırsın olaylardan, insanlardan ve en sonunda kendinden bile. Zeki insanlar dünyayı farklı görür ama bu dünyayı daha güzel görmeleri anlamına gelmez. Aksine daha net, daha çarpıcı, daha gerçek görürler ve bu gerçek çoğu zaman iç açıcı değildir. Sen etrafındaki herkesin mutlu göründüğü yerde bir boşluk hissedersin. Kendini kalabalıkların içinde bile izole hissedersin. Çünkü zihnin sana sürekli bir şeyleri anlatır. O bakış samimi değil. Bu söz sahte. O davranış beklentiyle yapılmış. Ve bir süre sonra şunu fark edersin. Ben herkes kadar rahat kandırılamıyorum. Ama bu bir avantaj değil. Çünkü bu seni daha güvensiz yapar. Daha yalnız, daha yorgun. Schopenhauer der ki, zeki insanlar için yalnızlık zorunlu bir alışkanlıktır. Çünkü derin düşünen biri için yüzeysel ilişkiler zehir gibidir. Oyunlar, manipülasyonlar, küçük çıkar hesapları hepsi gözünün önünde çözülür. Ama sen sustuğun için herkes seni anlamadığını zanneder. Oysa sen her şeyi anlamışsındır. Sadece konuşmaya değer bulmamışsındır. Bu yüzden zeki olmak çoğu zaman dışlanmak demektir. Topluluğa uymayan sensindir. Kalabalıkta rahatsız olan sensin. Herkes gülerken düşünen yine sensin. Ve insanlar seni ya soğuk bulur, ya uzak ya da fazla karmaşık. Çünkü onlar gibi olmayı seçmemişsindir. Ama işte burada asıl soruyu sorarsın. Ben böyle olduğum için mi yalnızım? Yoksa zaten yalnız olduğum için mi böyleyim? Schopenhauer'e göre insan ne kadar çok anlarsa o kadar çok acı çeker. Çünkü bilmek bazen görmemek isteyeceğin şeyleri de yanında getirir. Birinin seni sevmediğini, bir dostluğun çıkar ilişkisine döndüğünü, bir gülümsemenin ardındaki hesapları hepsini anlarsın. Ve işte o noktada bilmemenin huzurunu özlersin. Bu yüzden zeki insanlar çoğu zaman susar, geri çekilir, kendini anlatmaz. Çünkü anlatacak kadar anlayan insan çok azdır. Ve sen bir noktadan sonra şunu düşünürsün. Keşke bu kadar düşünmeseydim. Ama artık çok geçtir. Çünkü bazı fark edişler geri dönüşsüzdür. Eğer hala buradaysan, demek ki bu cümleler sende bir yerlere dokundu. Yorumlara sadece buradayım yaz. Gerçekten hissedenler birbirini orada bulsun. Ve hala abone olmadıysan, bu yolculukta birlikte yürümek için şimdi tam zamanı. Zeka çoğu zaman hayranlık duyulan bir şey gibi anlatılır. İnsanlar zeki olmak ister. Hızlı anlamak, çözmek, sorgulamak ister. Ama kimse şunu sormaz: Zeka sana ne kattı ama senden ne götürdü? Schopenhauer'e göre zeka ne kadar yüksekse kişinin dünyayla bağı o kadar kırılgındır. Çünkü zeka sadece bilgi değil, acıya da kapı açar. Zeki insanlar bazı şeyleri daha önce fark eder ama bu fark ediş onları daha önce acıtır. Bir ilişkinin nereye gideceğini, bir sözün neler sakladığını, bir ortamın gerçek yüzünü henüz kimse fark etmemişken senin zihnin o tabloyu çoktan bitirmiştir. Ve senin gülümseyememenin sebebi budur. Çünkü gülünecek şey kalmamıştır. Schopenhauer der ki, mutluluk aptallara özgüdür. Çünkü sorgulamayan zihin huzurludur. Kabullenir, ikna olur, kandırılır belki ama mutlu kalır. Ama düşünen zihin, onun için hiçbir şey sadece olduğu gibi değildir. Her şeyin altı vardır. Her sözün, her davranışın bir katmanı daha. Ve bu derinlik bir noktadan sonra yorgunluk getirir. Düşünmek bir lüks gibi görünür ama çoğu zaman yalnızca bir mecburiyettir. Bazı insanlar düşünür çünkü duramaz. Zihinlerini susturamazlar ve bu sürekli çalışan zihin zamanla içsel bir hapishaneye dönüşür. Sen kimsenin fark etmediği detaylarda kaybolurken dünya eğlenmeye devam eder ve sen o dünyaya artık yabancı hissedersin. Zeka seni izole eder. Çünkü senin gördüğün derinliği çok az kişi görebilir ve insan anlaşılmadığı yerde tutunamaz. Bu yüzden zeki insanlar çok az bağ kurar, çok az kişiye açılır, çok az ortamda var olabilir. Çünkü çoğu yerde kendini taşıyamayacak kadar sığlık vardır. Bu da seni geri çeker. Kendine, zihnine ve en sonunda yalnızlığına. Ama bu yalnızlık huzurlu bir tercih değildir. Bu korunma halidir. Kendini savunma biçimidir. Çünkü sen bir noktada şunu fark etmişsindir: Ben anlatınca yoruluyorum ama kimse dinleyince değişmiyor. İşte burada zeka lanete dönüşür. Çünkü sana yalnızca çözüm sunmaz, sorular da üretir. Bitmeyen, susmayan, içini kemiren sorular. Ve bu sorular en çok seni yorar. Çünkü sen herkes gibi görmüyorsundur ve herkes senin gördüğünü göremiyordur. Zeki bir insan sadece hızlı düşünen biri değildir. O aynı zamanda taşıyandır. Ne mi? Görülmeyeni, söylenmeyeni.
Hissedilip dile getirilemeyeni. Ve bu yük dışarıdan bakıldığında görünmez. Ama içeriden kemirir. Çünkü zeka sadece akıl değil, duygudur da. Ve zeki bir insan anladığı kadar hisseder, hissettiği kadar yorulur. Schopenhauer'in söylediği gibi zeka farkındalığın ağırlığını da beraberinde getirir. Çünkü bazı şeyleri fark ettikten sonra bir daha eskisi gibi olamazsın. Düşünmeden yaşayamazsın, sorgulamadan kabullenemezsin ve sen büyüdükçe dünya sana daha küçük gelmeye başlar. İnsanlar daha sığ, sohbetler daha yüzeysel, mutluluk daha uzak. Çünkü artık sen başka bir frekanstasındır. Ama bu seni özel yapmaz, bu seni yalnızlaştırır. Çünkü zeka kalabalık içinde değil, sessizliğin içinde derinleşir. Ve sen bir noktada şunu anlarsın: Ben bu kadar düşünerek kendimi kaybettim. Çünkü zihin sana her şeyi verir ama bazen huzurdan çalar. O yüzden bazı insanlar kendilerini geri çeker. Daha az konuşur, daha az bağ kurar. Çünkü anlatmak artık yük gibidir. Kimse anlamayacaksa neden anlatılsın? Ama burada bir tuzak vardır. İnsan yalnız kalmak için yaratılmadı. Zeka seni dünyadan koparmak için değil, onu farklı şekilde inşa etmen için vardır. Yani evet, zeka bir lanet olabilir ama aynı zamanda kendine ait bir dünya kurma şansı da verir. Schopenhauer der ki, zeki insan kendi içinde bir evren taşır. O evren yalnız olabilir, sessiz olabilir ama sahicidir. Ve bu dünya içinde yalnız olsan da en azından kendinle çelişmeden yaşarsın. Bu yüzden bazen zeka bir lanet gibi hissettirse de aslında gerçekliğin bedelidir. Herkes bilmek istemez, herkes sorgulamak istemez ama sen istemişsindir. Ve bu yol yalnızca güçlü olanlarındır. Çünkü düşünen insan her zaman fazladır. Ama bu fazlalıkla yeni bir dünya kurulabilir. Daha derin, daha dürüst, daha anlamlı bir dünya. Ve sen eğer hala burada bu satırları dinliyorsan biliyorsun ki zeka bir lanetse bile sen onu taşıyabilirsin. Bu hikayeyi kendi içinde bir yerde hissettiysen yalnız olmadığını bil. Yorumlara bir cümle bırak. Kendini bulan herkes için o yorumlar sessiz bir yankı gibi dursun orada. Ve eğer hala abone değilsen bu yolculuğa devam etmek için, birlikte derinleşmek için şimdi tam zamanı.